Ali İmran suresinde şu ayet geçer. Sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Bu ayetin biraz içine girdiğinde, incelediğinde, tahkik ettiğinde sana tebliğ etmenin bizim üzerimize bir farz vazifesi olduğunu görüp anlayacaksın. Ayete göre belli vasıflara haiz insanların bazı insanlara iyi ve kötü değerleri anlatması mutlaka ama mutlaka lazım bir olaydır. Eğer bu tebliğ, yani insanlara iyi ve kötüyü anlatmaktan daha seçkin, daha ulvi, daha kutsi bir meslek olsaydı Cenab-ı Allah peygamberi zişanına elbette o mesleği verirdi. Demek ki şu kainatın kuruluş sebebine, oyunun esas kuruluş amacına baktığında en kutsal mesleği taşıyan zat Efendimiz Aleyhisselamsa demek ki en kutsi vazife de tebliğ vazifesi olacaktır. Bazı müfessirler bu iyiliği emretmeyi ve kötülüğü men etmeyi, yani bunu insanlara ulaştırmanın, tebliğ etmenin, anlatmanın yollarını bulma vazifesini farz-ı ayn olarak görüyor. Yani ne demek farz-ı ayn? Şimdi farzı bu cihette ikiye ayırıyorlar. Biri farz-ı kifaye. Mesela toplumda sadece birkaç kişi yapsa kabul olacak farzlar demek. Mesela ne demek? Ramazan'ın son on günü itikafa birkaç kişi kapansa bir şehirde, yani bu hüsnü kabul görebiliyor. Buna farz-ı kifaye deniyor. Ama mesela namaz, benim yerime tutup da Yunus namaz kılamaz. Neden? Bu farz-ı ayn. Birebir benim üzerime bir farz vazifesi. Birçok müfessir bu tebliğ vazifesini de farz-ı ayn görmüştür. Yani siz yanınızdaki insana ulaşmak zorundasınız bu. Kimi zaman böyle halinle tebliğ etmek, kimi zaman böyle güzel bir tebessümle, kimi zaman ya çay içer misin diye bir ikramda bulunarak bir Müslüman işte bu kadar güzel yanındakileri düşünür ve ikramda bulunur düşüncesini insanlara derk ettirerek bu işte tebliğin birçok tecelli dalga boyu oluyor. Şimdi bu müfessirlerin yorumuna göre yani farz-ı ayn diyorlarsa namaz gibi, zekat gibi, oruç gibi yani bu sınıfa giriyor. Demek ki o zaman şimdi nasıl kılmadığın namazdan mesul olacak mısın? E olacaksın burada. E şimdi o zaman ahirette şunun da hesabını vereceksin. Yani yirmi dört dairelik apartmanda oturuyordun. Yan komşularına beni anlatmak için hiçbir şeyde bulunmadın. Yani çalıştığın kurumda, okulda, devlette, orada, şurada, burada, işte esnafsan bulunduğun bölgede elli tane daha senin emsalin ahbabın vardı ama bunların namazı yoktu. Belki benden uzaklaşacak hamleler yapıyorlardı. Ama sen bunların gönlüne girmeye çalışmadın, vicdanına girmeye çalışmadın. Bakın bir Müslüman böyle olur diye haline tebliğ etmeye çalışmadın. Bu yüzden nasıl namaz kılmadığından bir günah ile mükellefsin. Bak bunda da senin altına yatan ciddi sorumluluklar var denilme ihtimali çok. İnsanlar bir de şu ayrımı yapıyor. Hani bir anekdot bilgi olarak istidradi manada e, bulunabilir. Hani tebliği İslam'ı tanımayan, İslam'ın ulaşmadığı insanlara yapılır. İrşadı da İslam'ın içinde günahlara bulaşmış, hal hareket ve tavırları sıkıntılı insanlara yapılır diye bir de ayrım var. Bu da bir anekdotik bilgi olarak kalabilir. Şimdi esas ince meseleye geldik. Şimdi az önce konuşmamıza göre kainatta gördüğün en ulvi, en kutsal vazife bu tebliğ vazifesi. Bunda sıkıntı yok. Şimdi bu vazife de birçok müfessire göre Yani benim de mantığıma çok uygun geliyor hakikaten. Birçok müfessire göre farz-ı ayn ne demekti bu? Yani namaz gibi yapmak zorundasın. Hani yan komşuna yetişeceksin, esnafsa yetişeceksin. Dolmuşta bile giderken belki ya şu kardeşimin namazı var mı diye üzüleceksin. Ama bunu böyle şuna da dikkat, iş böyle indiğin gibi tebliğ edilecek olsa Resulullah Aleyhisselam'a kırk yaşında nübüvvet gelmez. Ya kırk yıl ne beklenilmiş? Muhammed'ün emin olunmasını, bunu insanların görmesini, yani insani ve ahlaki değerlerin, sıfatların oturduğunu, zaten oturmuştu Resulullah Aleyhisselam'da. Onu insanlığın da göreceği böyle uygun bir süreç beklenildi. Çünkü insanların mantığında ve doğrusu da insan olmadan İslam olunmaz. O yüzden Cenab-ı Allah Peygamberi zişanını kırk yaşına kadar insanlar onun o güzel, emin, eşsiz ve benzersiz sıfatlarını, özelliklerini tanısın diye bekletti. Ve kırk yaşından sonra nübüvvet mesleğini, hadi şimdi tebliğe başlanılsın diye nübüvvet mesleğini Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a nasip ediyor. Şimdi az önce konuştuğumuz gibi yani bu efsane vazife, yani bunun üzeri konuşulacak bir hakikat var mı? Yok. Yapılabilecek daha kutsi bir iş var mı? Yok, bunun üzerine yapılacak bir kutsi iş yok. Şimdi bu özellikle ahir zamanda yani inanılmaz bir sıkıntı ya. Aileler çocuklarının bu noktalarda yürümelerine engel oluyorlar, engel oluyorlar. Ve şimdi onlar hakikaten çocukları ama çocuk nasıl dostlarla geziyor, nasıl arkadaşlarla geziyor, nasıl vartalara düşecek, nasıl tehlikelere düşecek farkında değiller bunların. Yani o çocuklar o kadar sıkıntılı hallere düşüyorlar ki şimdi gerçekten yani mübalağasız nasıl diyeyim? Üç çocuk geliyorsa hani bunun ikisi namaza başlıyor ve sonra kitap okumaya başlıyor. Aman ya Rabbi, aileleri göreceksin. Ya bu çocuğun okul dersleri daha önemli değil mi? Ya okul dersleri çok önemli ama daha önemli değil. Ya okul derslerinde bu çocuk muvaffak olamasa bir otuz yıllık kırk yıllık hayatı derbeder olur yani. Ama bu çocuk bu cihetlerde muvaffak olamaz, sonsuz hayatı ne yapacak? Şimdi nasıl daha önemli olsun ki yani? Şimdi bu noktada şu soruyu soralım, bir de bunu konuşalım yani. Anne baba çocuğun hizmet etmesine engel oluyor. Böyle bir hakkı var. Bunu bir konuşalım. Şimdi burada öncelikle rıza sıralamasını belirlememiz lazım. Burası çok önemli. Şimdi rıza hukuk noktasında dört temel sıralama vardır. Bir, hukukullah, yani Allah'ın hukukunu önce baz alacaksın. Yani birileri bir şey dedi, Allah dedi, olay bitti diyeceksin. Yani ne diyeceksin? Hakkın hatırı âlidir, hiçbir hatırı feda edilir, tercih edilmez, değişilmez diyeceksin. İkincisi hukuku Resulullah. Yani Cenab-ı Allah'ın hukukundan sonraki sıralama ne oluyor? Peygamber Aleyhisselam'ın hukuku oluyor. Üçüncüsü anne hukuku var. Dördüncüsü de baba hukuku var. Şimdi sıralamada böyle. Mesela şu üç numara anne sana diyor ki oğlum derslerine gideceksin, sabah namazına kalkma diyor. Cenab-ı Allah da diyor ki ya sen kulumsun yani kalkman lazım diyor. Şimdi hangisini dinleyeceksin? Tabii ki en üsttekini dinlemen lazım yani. Bu yüzden birazcık yani çok değil böyle biraz baktığınızda kainatın yaratılış sebebi, en kutsi vazifesi, bu vazifeyi yürüten en kutsi şahıs olan Resulullah Aleyhisselam. Ya biraz baktığında biz ona benzemek zorundayız. Bir yerlerden benzemek zorundayız ve bunun hiç bırakmadığı bir sünneti Peygamber Aleyhisselam'ın tebliğ vazifesi. Hiç bırakmamış yani.
Hakikaten böyle en olmaz gözüken, edilmez gözüken insanın, ya düşünsene bak, çok ilginç bir şey ya. Geldiğinde Müslüman sayısı sıfırdı. Kendisi Müslümandı ve Müslüman olmayanların hak yolu bulabilmesi için inanılmaz bir mücadele veriyor. Demek ki Cenab-ı Allah böyle bir kutsi vazifeyi senin önüne sergilemiş, sunmuşsa, annen baban da diyorsa hayır şöyle olur böyle olur, dinlemen gereken kişi annen baban değil Allah'tır. Lakin bunu yaparken böyle anneyi babayı etrafı kırıp geçirmeyeceksin yani. Çünkü iman etmiş sahabelerden birçoğunun annesi babası müşrikti ama şefkatle yaklaştı. Bunlara lüzum yok böyle. Yani bizim zalim Firavun'a bile giderken kavli leyin ile, şefkatli bir dille yaklaşın diyen bir Rabbimiz. Ama bundan daha tehlikelisini merak ediyorsan annem babam razı değil diye bu işlerden uzak durmak, yani başınıza gelebilecek her şeyden çok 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 daha tehlikeli. Sa'd bin Ebu Vakkas on yedi yaşındaydı ve bir gün bir rüya gördü. Zifiri karanlıktayken birden parlak bir ay doğar. Aydınlanan yolu takip eder. Aynı yolda Zeyd bin Harise, Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir'in de önünden yürüdüğünü müşahede eder. Rüyadan tam üç gün sonra Hazreti Ebu Bekir onu gelip İslam'a davet eder. Sa'd bin Ebu Vakkas'ı Efendimizin huzuruna götürür ve Sa'd artık Müslümandır. Efendimiz gurur duyar. İşte benim dayım Sa'd. Böyle dayısı olan varsa haydi bana göstersin. Hazreti Sa'd'ın Müslüman olması annesi Hamne'nin hiç ama hiç hoşuna gitmedi. Sa'd'ın annesi hani Allah'ın sana hısım akrabayla anne babayla sürekli ilgilen diyordu. Bunları söyleyen sen değil misin yoksa diye çıkışmaya başladı. Konuşma uzayınca Sa'd'ın annesi esas niyetini belli etti ve şu cümleleri söyledi. Sen Muhammed'in getirdiğini inkar etmedikçe ben ağzıma bir lokma koymayacağım, açlık ve susuzluktan helak olup gideceğim dedi. Yani annesi Sa'd bin Ebu Vakkas hak yolunda diye açlık grevine girdi. Hazreti Sa'd da o döneme kadar hiç annesine karşı gelmiş birisi değil. Ama konu Allah olunca tabii ki olaylar değişiyor. Ey anne, senin yüz canın olsa ve her birini İslamiyet'i bırakmam için versen ben yine de bu dinimden dönmem ve sabit kalırım diyor Sa'd. Artık ister ye, ister yeme. Annesi bir süre direniyor ama Sa'd'ın bu kararlı duruşundan sonra artık annesi de açlık grevini bırakmak zorunda kalıyor. Ama tabii annesi hala içinde kuruntular var, yani nasıl oğlumu tekrar döndürebilirim diye tabii ki peşini bırakmıyor Sa'd'ın. Bu vaka üzerine Ankebut sekizinci ayet nüzul ediyor ve yani ayet çok ilginç aslında, böyle hani Allah hakkı, anne baba hakkı, buralarda nasıl devam etmesi, nasıl davranılmasıyla gerektiği böyle muazzam bir ölçü veriyor ve şöyle buyuruyor. Biz insana anne ve babasına güzel davranmasını emrettik. Eğer onlar ilah olduğuna dair hiçbir delil bulunmayan bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlarlarsa onlara itaat etme.
Dönüşünüz banadır. Yaptıklarınızı o zaman ben size haber vereceğim. Ama Hamne hiç caymadı ve bir gün oğlu evde namaz kılarken komşularını eve topladı. Sa'd'ı eve kilitledi. Komşularını da böyle etrafını çevirtti. Sa'd'ı hiçbir yere göndermediler. Sen döneceksin. Tekrar eski eski Sa'd bin Ebu Vakkas olacaksın. Yoksa senin bu odadan çıkmana asla asla müsaade etmeyiz diye yollar da denendi. Demek ki bir kalp katılaştı mı evladına zulmedecek seviyelere bile gelebiliyor. Dini için ailesini bile karşıya alan Hazreti Sa'd, aşere-i mübeşşere yani cennetle müjdeli on sahabeden birisidir ve Efendimiz Aleyhisselam zamanındaki bütün gazaların hepsine katılmıştır. Özellikle Uhud Harbi'nde yani göğsünü böyle siper ederek müşriklere öyle bir ok atar ki Resulullah Aleyhisselam çok güzel övgüler böyle metiyeler dizer Sa'd için. At Sa'd, anam babam sana feda olsun at diye Resulullah Aleyhisselam övgüler dizer Sa'd'a. Sa'd Hazreti Ömer döneminde de İran'a gönderilen orduya kumandanlık ediyor. Ve Kadisiye zaferini yürüterek çok güzel bir başarı elde ediyor. Ve nihayetinde de İran'ı fethedip İslam topraklarına katıyor. Bu sebeple Sa'd bin Ebu Vakkas'ın bir lakabı, mahlası da İran Fatihi'dir. Şimdi olay anlaşıldı herhalde. Yani hak hukuk konu olunca böyle bir sıralama olması lazım. İşte bu anlattığımız olayların daha kötü bir versiyonu daha var. Kültürel Müslümanlığı, şekilci İslam'ı yaşayan bir aile evladına beyan ettiği tek şey şu oluyor. Oğlum neden hizmet etmeye çalışıyorsun? Neden Allah için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun? Evde otursana, namazını kılsana, Kur'an'ını okusana, yetmez mi bunlar sana derler. Lakin şunu bilmezler ki zaten okuduğumuz Kur'an bunları yapmamızı söylüyor. Tabii ki Kur'an'ı sadece böyle lafızdan okuyup da bunu bir emir kitabı olarak, hayatının düzenleyen denklemler kitabı olarak zihnine, kalbine, imanını akıtmazsan ancak böyle evde ben onun biraz lafızını okuyayım, ondan sonra rahatlayayım ama hayatıma ne emretmiş, ne beyan etmiş, ne buyurmuş bunların hiçbir önemi olmasın düşüncesiyle kendini ancak tatmin edersin. Eski muhakkik alimler böyle evladı bir yaşa geldikten sonra şöyle söylerlermiş. Bak evladım, benim gittiğim yol, meslek, meşrep zaten burada duruyor. Sen bir dolaş, fıtratına uygun, meşrebine uygun, belki başka yerler sana denk gelir, bir tercih et onları, bir dolaş. E zaten onlar fıtratına uymaz, benim yolum uyarsa ben zaten babanım ve yanında dururum diye inanılmaz böyle hakikaten gönülleri ferahlatacak şekilde çocuğuna hak yolları tercih ettirip onun iradesine saygı duyarlarmış. E çocuk da bulursa olur, bulamazsa geri babasının yanına dönermiş. Mesela çok e, acı bir vaka anlatayım. Tabii böyle yaşadığımız vaka sayısız ama hani birini anlatayım. Hayale gelen e, bir kardeş vardı. Kardeşim doğulu bir kardeşti. Yani böyle kanı hızlı bir çocuktu. Delikanlıydı, böyle gözü karaydı. Neyse böyle takriben bir yıl boyunca e, sürekli şey oldu böyle hareketli koşturdu, birilerine tebliğ etti. Namazlarını kaçırmayıp teheccüd ekler bir hale geldi bu çocuk. Neyse devamında çocuğun babası abisi böyle farklı bir meşrebin insanıydı. Sürekli böyle bizi arıyordu, bir şeyler söylüyordu. Biz diyorduk ki yani abi yani böyle Zorlamaya, inatlaşmaya lüzum yok yani. Nasıl ordu birdir, hava kara deniz diye ayrılır. Orası farklı bir meşrep, burası farklı bir meşrep. Aynı hakikatin farklı iz düşümleri. Yani oğlun nerede kendini rahat hissederse bırakın ama bu çocuğu zorlamayın dedik defalarca. Tabii dinlemediler. Hani insanlarda futbol takımı tutar gibi mesleğin ve meşrebin taassubu oluyor. Yani sempatizan oluyorlar ama hakikatten bir haber kalıyorlar. Neyse bir yıl, belki bir buçuk yıl bu çocukla uğraştılar, uğraştılar, uğraştılar. Parayı bahane ettiler, işi bahane ettiler, üniversiteyi bahane ettiler. En son çocuğu bezdirdiler. Çocuk işte üniversite yazdı. İç Anadolu'da başka bir şehre gitti çocuk. O dönemlerde çok dua ettim çocuğa ama biliyordum hani çocuk hareketli bir çocuk, hızlı bir çocuk. Ya böyle bir çocuk hani yanında kendi gibi güzel adamlar olmazsa kötü yollara sapıp arkadaşlarına benzeyebilir diyordum. Bu kardeşe geçenlerde rast geldim. E, üniversite evinde takriben üç yıldır esrar içiyor, hapis, haram olan durumlarda bulunabiliyor ve ailesi bunu biliyor ama ailesinin artık umrunda değil. Çocuğa diyorlar ki yani tamam ne yaparsan yap. Yani çocuk dışarıda serseri olsa, deli olsa aile onun kahrını çekiyor. Ama İslami bir adımda bulunsa ailesi böyle inanılmaz tepkilerde bulunuyor. Ben de bu ana babaları anlamıyorum zaten. Bunun vebalini nasıl ödeyecekler? Nasıl bu kadar İslam'ı bilmez hareketlerde bulunmanın karşılığını ahirette verebilecekler? Yani hiç akıllarına sığmıyor mu bu işler? Ben de bunları anlamıyorum zaten. Nasılsa hep orada diye değerini bilmediğiniz şeyler var ya. Bir gün elinizden alınınca nasıl da boşluğa uzanmış kalıyorsunuz. Çocuğunuz ileride herhangi bir sahabeye benzeyeceği zaman, benzemeye hevesleneceği zaman çocuğunuzun önüne engel olacaksanız inanın onlara sizin ağzınızdan sahabe anlatmanıza hiç gerek yoktur. Gerek yok.